Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene ilk başta genel bir yorumda bulunmak istiyorum videolarımla ilgili. Evet, ben bu yola girdim, ilerledim ve ilerliyorum. İki yıl önce de Reiki Master'ı oldum. Ee, gereken aşamaları tamamlayıp ama videolarımda e, kendimi bir profesör veya hatta bir öğretici olarak görmüyorum ve öyle de konuşmuyorum. Ee, tamamen tecrübelerimden ve kalpten bir şeyler anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve inanıyorum ki beni dinleme, dinlemesi gereken kişiler dinleyecektir. Ee, belki de birilerinin yoluna ışık tutmuş olabilirim. Bu vesileyle e, en çok aslında istediğim ve hedefim bu. Evet, e, geçen videomda arkadaşlar e, sevgi yolunun üç altın kuralından bahsettim. Daha önce de Reiki sevgi yoludur demiştim. Peki beni dinle, dinleyenlerden belki e, Reiki'ye hiç ilgilenmeyen kişiler vardır. Belki o e, kurallara inanmak isteyen ama Reikici veya belki enerjiye çok ilgisi olmayan kişiler vardır. Hatta Reikici olmayan ama o kurallara inanan kişiler vardır bu hayatta. Peki o kuralların Reiki ile ilgisi nedir diye sorarsanız arkadaşlar, onu açıklamak istiyorum. Bir Reiki Master'ı olarak, bu yola girmiş biri olarak yani Reiki'ye olumlanmak sende frekans yükselişini sağlayacağı için o evrensel ruhsal gelişim kurallara seni inanmaya sevk edecektir. Çok önemli. Nasıl yani? Kendi tecrübemden açıklayacağım bunu arkadaşlar. Ben Reiki bir olumlamasını aldığımda, yani dindar olmaktan ziyade ciddi anlamda tutucu bir insandım. Ee, ve tutucu bir insan olarak e, bir dostum tarafından e, yaşadığın her neyse bir tek tane sorumlusu vardır, o da sensin dendiğinde ciddi anlamda direnç gösteriyordum ve bunu reddediyordum. Çünkü bana göre e, sorumluluk sadece kadere aittir. Ben kaderin işte kurbanıyım, mağdur Nura, yazık Nura'ya denilen çok salih bir Müslümanım.
Ve e, bu arada benim o yani olumlama alma sebebim, yani en son tamam ben Reiki bir olumlamasını alayım dedim. Dostum o kadar hani bir şeyler anlattı. Ama o zamanlarda şöyle düşünerek aldım. Aa, e, ne, ne kadar tatlı, ne kadar işte cool ve havalı bir akım. Artık arkadaşlarımın çakralarına dokunarak e, enerji verebileceğim. Aynı zamanda belki fiziksel sorunlarıma enerjisel bir çare e, bulabileceğim gibi. Bu arada e, fiziksel sorunlarımızın ruhsal nedenleri konusuyla ilgili bir videoda konuşacağım arkadaşlar. Evet, yani ben yola girdim. E, Reiki, hani Reiki'ye olumlandım. Reiki bir aldım. Ve aldıktan sonra arkadaşlar artık yaşadığım olayları o kurallara göre yorumlamaya başladım. Aslında öyle yorumlamaya sanki mecbur oldum. Niye? Niye mecburiyet nedir yani? Şöyle arkadaşlar, aslında uyanmışlıktan bir e, bir yere kadar, uyanmışlık haline bir yere kadar ulaşmamı sağladı Reiki ve benim için kestirme yolu oldu. E, ve herkes, olumlanan herkes aslında bunu yaşayacaktır. Evet, biraz zorlayıcı bir e, şey, bir e, süreç olabilir. Çünkü yaşaman e, gereken her şeyi yaşıyorsun ardı ardaya. Zor, hani zorluklar içerebilir fazladan ama en son gerçekten kestirme yolu e, olur yani, eminim. Çünkü aslında e, ben insan olarak herhangi bir insan gibi niyelerime cevap bulmaya çalışıyorum. E, bu bağlamda mesela e, psikoloji lisans eğitiminde e, şu, e, din psikolojisi dersini seçmiştim. Çok merakım vardı insanlar niye dindar olur diye. Ve evet, İnsan yaşadığı deneyimlerin derin bir şekilde anlamaya amaçlayan bir varlıktır. Ve bu tüm insanlarda aslında mevcut olan meyil insanda ciddi bir motivasyon teşkil etmektedir. O yüzden niyelere cevap arayışı sonucunda ateist olmuş kişiler bulabiliriz. Ee, belki çok dindar olmuş kişiler de bulabiliriz.
Aynı eğitim yıllarımda e, klinik psikoloji dersinde e, işte esnasında yani e, kursunda yapılmış araştırmalara bakarak araştırma yaz, yapmışız gibi bir tez sunmamız gerekiyordu. Bu araştırma aslında bu alıştırmanın hedefi bilimsel araştırmayı yazmayı bize öğretmekti. Neyse, ben o zaman da şöyle bir tez sunmuştum. Aşırı dindar olmak anksiyete, kaygı bozukluğuna neden olabilir diye. Ee, tabii ben tezimi nasıl savunduğumun hani psikolojik detaylarına girmeyeceğim. Bu arada projem e, yüksek bir puan almıştı o zaman. Ki normalde bilinen e, ve kabul edilen e, teze karşıdır genel olarak işte. Din insanların kaygıları karşısında iyileştirici bir etkisi vardır. Ama ben e, bugün o projemi hatırladığımda psikolojiden uzak olarak şunu fark ediyorum arkadaşlar. Evet, o günkü tutucu Nura her gece çok samimi olarak şöyle bir dua ediyordu. Allah'ım ben seni çok seviyorum ama lütfen sen beni sevme. Ne olur sevme, hiç sevme. Çünkü sen sevdiğin kullarına imtihan verirmişsin. Zorluk yaşatırmışsın diye düşünebiliyor musunuz? Zaten o inanç kendisi anksiyete yol açar. Evet arkadaşlar, e, fark ettim ki, fark ettiğim şey şu. Ben o zamanlarda aslında Allah'ı se- sevmiyormuşum. Sadece Allah'tan korkuyormuşum. Evet ve bugün e, aslında Tanrı'yı bu yolun sağladığı aslında pozitif noktalarından Tanrı'yı çok çok daha seviyorum diyebilirim çok şükür. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Ee, umarım bahsettiğim ruhsal gelişim kuralları Reiki ile alakası konusuna cevap vermişimdir. Ee, birileri nur olmuşumdur. Umarım inşallah beni bekleyin e, sonraki videolarda. Ee, sonraki videoda görüşünceye dek arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalımı destekleyin. Ee, sizi çok seviyorum. Ee, bye bye. Görüşürüz.